Herkese selam reisler. Sherlock Holmes Crimes and Punishments'ın yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir vakaya geçiyoruz. Kanlı Banyo. Bakalım başımıza ne gelecek, ne gibi bir vakayla uğraşacağız. Hepinize iyi seyirler. Abone olmayı unutmayın. Bir ara sahnemiz var. Vaka geliyor büyük ihtimalle. Bakalım Sherlock ne yapacak? Yatıyor şu anda.
Holmes!
İyi misin Holmes?
I feel deathly.
Hissediyorum. Ölümsüz mü?
And you look it. Let me examine you.
Eski alışkanlıklar derken?
Please don't tell me that you've returned to your old habits.
Neyin var Sherlock? Hiç iyi görmedik. Neyi var?
The pupil is dilated.
Göz bebeği açılmış.
The temperature appears to be normal.
Ateşini mi kontrol etsek? Normal seviyede. Nabzı bir kontrol edelim.
I need to concentrate and count the heartbeats.
Bunu nasıl yapacağız hocam? Başlat bakalım. Galiba bu şekilde ölçeceğiz. Bu olaydan da gram anlamam ama her neyse gönder.
A weak pulse, around 50 beats per minute.
Zayıf bir nabız. Dakikada 50 atış civarında. Bu kötü anlama geliyor herhalde. Sherlock ne yaptın kendine lan sen?
But you're dying, Holmes.
Ölüyorsun Holmes.
Your pulse rate is dropping.
Nabzın gittikçe azalıyor.
We need to get you to the hospital immediately.
Seni acilen hastaneye yetiştirmemiz lazım.
The antidote.
Panzehir. Bana ver onu. Panzehir mi?
Give it to me.
Oğlum kendini mi zehirledin?
The antidote? You mean that you're poisoned?
Zehirlendiğini mi söylüyorsun yani?
Now.
Hemen lütfen.
Please.
Oğlum kendini mi zehirledin sen?
Here, drink it all. Don't tell me that you did this to yourself.
Hepsini iç. Bunu kendi kendine yaptığını söyleme bana. Zorunda olduğum şey Hemlock ve Datur.
Hemlock and datura. I was compelled to.
Holmes, imagine if I'd not returned home when I did, what might have happened?
Eve gelmediğimi hayal etsene. Neler olabilirdi neler. Manyaksın Sherlock sen. Geleceğini biliyordum.
I knew that you would.
Ne gelemeseydi?
Mr. Holmes, Inspector Lestrade is here to see you.
Mr. Holmes is unable to see anyone at the moment.
Şu anda kimseyle görüşebilecek durumda değil.
He is unwell.
Kendisi rahatsız.
Good day, Inspector.
Hiç de öyle değil.
Mr. Holmes, I'm glad to find you here.
Hiç de öyle değiliz aslında.
I need your help.
Rahatsız değiliz. Hoş geldin Fetiş.
This is a strange one. We have brought in two young bankers from the city, sons of lords, members of the chamber, and so on and so forth.
Bu sonraki garip. Şehirden iki genç banker getirdik. Lord oğulları, meclis üyeleri vesaire.
They were found stranded in a rowing boat that was drifting on the Thames.
Onları Thames'ta başıboş bir sandalın içinde kaybolmuş şekilde bulduk.
A romantic escapade with an unhappy ending, Lestrade.
Mutsuz sonla biten romantik bir kaçamak Lestrade.
What? Well, yes, they were both in the boat, but what?
Ne yani? Evet, ikisi de çıplaktı ama ne?
As I said,
Dediğim gibi.
And they were tied together.
Ayrıca birbirlerine bağlıydılar.
you are lacking in imagination, Inspector.
Hayal gücünüz zayıf müfettiş?
Well, no, I'm not.
Yani hayır değil. Her neyse sandal hakkında RMS Oceanic diye gezinen bir manşet vardı ve neşeli adamlar tarafından imzalanmış.
Anyway, there was a banner flapping about in the boat with the RMS Oceanic printed on it and signed by the Merry Men.
The Oceanic, isn't that the largest steamer ever built?
Havalı buhar değil mi? Büyük olan buharlı.
Yes, and these two young banker chaps are sons of the owners of the White Star Line, the company that built it.
White Star Line'ın sahiplerinin oğulları. İki genç banker.
There are rumours of corruption.
Yolsuzluk söylentileri var.
I'm not interested in politics, Lestrade.
Bu neşeli adamları hatırlıyorsunuz değil mi?
I'll keep it then.
Bir gazetede görmüştük.
Here's another one that's a bit more complex and maybe to your liking.
Nedir o?
It's a murder, but we're unable to find any weapon.
Bir cinayet ancak herhangi bir silah bulamadık.
We haven't touched anything.
Henüz hiçbir şeye dokunmadık.
It's At the Roman Baths in Strand Lane.
Strand'de Roma banyolarında bir cinayet.
A murder, a vanishing weapon, the Roman baths.
Ortalıktan yok olan bir silah. Roma banyoları.
That's for us.
Bu tam bizlik Watson, şapkanı al gel.
Watson, fetch your hat.
Gidelim bir inceleyelim orayı. Lane banyoları. Bakalım neler bekliyor bizi. Buharlı gemiden bahsetti. Ona da bakmak lazım aslında. Bir şey bulabiliriz. Bizlik bir şey olabilir ama Lestrade'in de her gücüyle alakalı da olabilir. Yani bir vakalık bir durum değildir belki o. Bilmiyorum, bakalım. Onunla ilgili bir şeyler de çıkacaktır elbet. Tam anlayamasam da Sherlock'un IQ'su bizi ezip geçiyor. Roma banyolarındayız. Gelmişken banyo da yapsak mı ya? Gelin reis, bir de banyo yapalım ya. Bir kendimize gelelim. Banyodayız. Banyo yapmak lazım.
Beautiful place.
Geldik buraya kadar.
With a dreadful murder, the body of Sir Rodney Bentcliffe is still in the steam room.
Korkunç bir cinayet sonucunda Sir Rodney'in cesedi hala buhar odasında.
It has not been touched, per your usual instructions, Mr.
Hamam mı lan o? Hamama gelmişiz.
Holmes.
Gel gidelim ya.
I shall be waiting for you here, but please hurry.
Tamam. Acele edeceğim. Acele edeyim. Peki şüpheliler var mı?
Are you able to identify the men who were with the victim in the steam room?
Kurbanla beraber buhar odasında olanları teşhis edebilir misin?
Yes, the manager of the bath, Sir Gregory Pitkin, a lad from the city council, Garrow, and an archaeologist by the name of Blinkmoor.
Banyonun müdürü. Peki. İl meclisinden birisi. İki tane de arkeolog. Peki.
I think the plump one, Garrow, did it.
Garo.
He doesn't seem right in the head.
Kafası yerinde değil gibi görünüyor. Bakacağız. Bir bakmamız lazım.
Well, we shall see.
Öyle hemen o yaptı bu yaptı diyemeyiz. Cinayet silahı ne durumda?
You found no murder weapon?
Bulamadınız mı?
No, that's why I called you.
Bu yüzden seni çağırdım.
All three witnesses and the victim were locked in when the murder occurred, and they remained so until we got here.
3 şahidin hepsi cinayet işlenirken içeride kilitliydi. Ve biz buraya gelene kadar da öyle kaldılar.
We even had to pick the lock to enter.
Biz bile girmek için kapıyı maymuncukla açmak zorunda kaldık.
I see.
Şahit var mı?
Was there anyone else here, apart from those gentlemen in the steam room?
Başkası var mıydı buhar odasındaki bu beyefendiler dışında?
Yes, a Mr.
Bir de Bay Phillips.
Phillips. He was the one who called the police.
Polisi çağıran da oydu. Size detayları anlatacaktır.
He'll be able to give you more details.
Pekala. Bir sorgulamak lazım. Herkesi sorgulayacağız. Şimdi cinayet silahını bulmamız lazım ama öncelikle burada bir tane eleman vardı. Onunla konuşmamız lazım. Buranın polise değil tabii ki. Burayla ilgilenen kişilerden biri sanırım bu Bay Phillips. Anlat bakalım. Ne oldu? Ne buldun?
Good day to you, Mr.
İyi günler Bay Phillips.
Phillips. My name is Sherlock Holmes, and this is my colleague, Dr.
Benim adım Sherlock Holmes ve bu da partnerim Doktor Watson.
Watson. Would you be so kind as to answer our questions?
Sorularımızı yanıtlamanın nezaketinde bulunur musunuz acaba?
Certainly, sir.
Evet efendim. Bize neler olduğunu anlatın.
Please tell us the chain of events from the start of your day.
Güne başladığınız zamandan sonraki olay zincirini anlatın lütfen.
Everything that you can remember. The slightest detail may be of importance.
Hatırlayabildiğiniz her şey. En ufak bir ayrıntı bile çok önemli.
Very well, sir. I came in at 6:30 this morning, and I opened the baths.
Bu sabah 6:30'da geldim ve banyoları açtım.
I made sure that the room was clean, and I prepared the towels.
Odanın temiz olduğuna emin olduktan sonra havluları hazırladım.
The brazier was still burning.
Sauna sobası hala yanıyordu.
There was a fire burning all night.
Ateş gece boyunca yanıyor mu? Evet, Sir Gregory dün sauna sobasını yakmamı emretti.
Yes, Sir Gregory ordered me to light the brazier yesterday. It takes some time until the room is fully heated.
Odanın tamamen ısınması biraz zaman alıyor.
The gentleman had a meeting at 9 o'clock this morning.
Beyefendinin bu sabah 9'a bir randevusu vardı.
I wanted everything to be perfect.
Her şeyin mükemmel olmasını istedim.
They'd been in the steam room for 20 minutes when I suddenly heard shouting.
20 dakika boyunca buhar odasında kaldılar.
I ran to the door, but it was closed.
Ardından bir anda bağırışmalar duydum.
I couldn't open it.
Kapıya koştum ama kapalıydı. Açamadım.
So I ran out to the street to call for the police.
Ben de polis çağırmak için sokağa fırladım.
One constable came up, and then there were others, and they picked the lock.
Bir polis memuru çıka geldi. Başkaları da vardı. Sonra kapının kilidini açtılar.
Then Inspector Lestrade came along, and he told us that nothing should be touched.
Ardından müfettiş Lestrade geldi ve bize hiçbir şey dokunmamamızı söyledi. Başka ziyaretçiler var mıydı?
Did you receive any other visitors this morning?
No one, until these gentlemen arrived.
Hiç kimse yoktu. Ta ki bu beyefendiler gelene kadar.
Sir Gregory was the first.
Sir Gregory ilkti.
And then, while we were discussing work details, Sir Rodney and Mr.
Bu adamın adını doğru mu telaffuz ediyorum emin değilim ama Sir Rodney ve Bay Blinkhorn geldi.
Blinkhorn arrived, and Mr. Garrow followed.
What happened after that?
Peki sonra ne oldu?
I waited until they'd all entered the steam room, then I returned to the hall.
Hepsi buhar odasına girene kadar bekledim. Sonrasında hole döndüm.
The changing room door was open, so I should hear if they needed anything.
Soyunma odasının kapısı açıktı. Bu yüzden bir şey ihtiyaçları olursa duyabilirdim.
You would have heard if someone had entered or left the steam room.
Yani buhar odasına birisi girip çıksa duyardınız.
Certainly, sir.
Evet efendim, bu kapılar çok gürültü yapar.
These doors make a lot of noise.
İlk önce senin bir profilini alalım. En sevdiğim kısımlardan biridir bu. Hafif karışıklık var adamımızda. Kolalika, titiz, güzel. Başka bir şey var mı? Var. Parlak düğmeler. Manchester City. Burada bir tane telgraf var. Bugün gönderilmiş. Peki başka bir şey daha var sanırım. Gözden kaçırdığımız. Ne kaçırıyoruz biz? Kendine bakıyor. Yalnız yaşıyor. Bunları nasıl çıkardın lan Sherlock? Yuh. Yalnız yaşadığına kadar adamın profilini çıkardı yalnız. Vay arkadaş ya. Şimdi bu banyolar nerede? Nereden girmem gerekiyor? Buradan mı gireceğiz? Birçok kapı var. Hayır burası değil. Peki burası değil. Nereden giriyoruz lan oraya? Burası mı? Galiba burası.
The steam room's on the other side, Mr.
Buhar odası diğer tarafta Bay Holmes.
Holmes.
Tamam ben de oraya arıyorum lan. Söylesene. Buhar odası diğer tarafta diye. Gelin reis biz de bir banyo yapsak mı? Yani bir liflensek falan filan. İyi gelebilirdi bize. Pekala. Burada bazı şeyler görüyorum. Giysiler var.
Expensive clothes belonging to one of the men from the steam room.
Pahalı kıyafetler var. Adamlardan birine ait. Peki. İlgi çekici bir şey var mı diye bakıyorum.
These clothes belong to one of the suspects from the steam room.
Buhar odasından birine ait. Burada bir tane daha var.
Clothes belonging to one of the suspects.
Şüphelilerden birine ait kıyafetler. Bunlara baktık. Önemli olabilir. Her detay şu anda bizim için çok önemli. Aç bakalım. Merhaba beyler.
Cesedimiz burada. Oğlum adamın nasıl öldürmüşsünüz ya?
Lord Holmes.
Ah, death with a peculiarly Roman piquancy.
Romalı keskinliğiyle alışılmışın dışında bir ölüm.
Like the one you almost had an hour ago.
Sana bir saat önce neredeyse olan gibi mi?
Let us forget about that.
Onu unutalım lütfen. Onu konuşmuyoruz Watson, onu konuşmuyoruz. İlk önce şu bedeni bir inceleyelim. Nasıl öldüğünü bir anlayabiliyorsak anlamaya çalışalım. Yaraya bir bakalım.
There was only one hit from the It pierced the right eye straight through to the brain.
Silah tarafından yapılmış sadece bir darbe izi var. Sağ göz direkt beyine kadar delinmiş.
Death would have been instantaneous.
Ölüm anında gerçekleşmiş olabilir. Peki. Sağ ele bakalım. Sağ elde bir sıkıntı var mı?
Well, the death is very recent, between 30 minutes to 1 hour ago.
Bilek ölüm anı çok yakın. 30 dakika ile 1 saat kadar önce gerçekleşmiş.
Some dirt or earth.
Çamur. Bir miktar çamur ya da toprak.
I'll take a sample.
Bir örnek alacağım. Al bakalım. Yüzük parmağı.
Look, Watson. He was wearing a ring.
Yüzük takıyormuş.
He very likely removed it before the steam session.
Buhar seansından önce çıkarmıştır büyük ihtimalle. Kayıp bir tane yüzüğümüz mü var yoksa? Galiba kayıp bir yüzüğümüz de olabilir bak. Peki başka bulabileceğimiz bir şey var mıdır? Bu adamda bulabileceğim başka bir şey yok gibi gözüküyor. Peki. Bu adamın yüzüğü nerede? Bu adamları sorgulayalım ilk önce. Burada bir şey var mıdır? Oo, burada da bayağı incelenecek bir şey var.
The brazier is still burning.
Sauna sobası hala yanıyor.
The heat here is extreme.
Buradaki sıcaklık çok yüksek kesinlikle. Erik metal.
I will need something to pick up this melted metal.
Aynen, bunu alacak bir şeye ihtiyacımız var. Nasıl alabiliriz bunu? Başka bir şey var mı? Galiba yok. Bunu bir şekilde almamız lazım. Nasıl alabiliriz? Burada bir tane gözlük var. Bu gözlük ne iş? Kimin gözlüğü bu? Gözlük kırılmış.
One lens is cracked, probably due to the temperature of the brazier.
Bir camı çatlamış. Muhtemelen sauna sobasının ısınısından dolayı. Çevir bakalım. Kime ait bu?
These lenses are for myopia.
Kalın cam. Lensler, miyop lensi.
The wearer is short-sighted.
Kullanıcısının görüşü kısadır. Bu kadar şeye kadar biliyor adamımız. Gerçekten mükemmelsin. Daha iyisin ya. Pekala. Bakabileceğimiz başka bir şey yoksa ben... Havluda bir tane kan var. Bu kan hayırdır hocam? Bu kan...
Blood traces wiped on the towel.
Kan izleri havluya silinmiş. Bu hayırdır?
It's horrible.
Galiba oradan bayağı şüphelendim.
Sir Rodney is dead.
Bu konuyu başka bir yerde konuşamaz mıyız?
Can't we speak about it somewhere else?
Konuşuruz elbette.
I'm in shock. I don't want to talk.
Şoktayım, konuşmak istemiyorum. Sen?
It's horrible.
Şu anda konuşamam.
I can't talk at the moment.
Peki. Bakabileceğimiz başka bir şey var mı? Galiba yok. Kan var burada. Bunu incelememişiz. Bir bakalım buna da.
I should check this blood sample at Baker Street.
Bu kan örneğini Barker Sokağı'nda incelemeliyim. Pekala, inceleyelim. Burada bir şey var mesela.
This key is covered in blood. I should ask Phillips about it.
Anahtar kana bulanmıştı. Bu konuyu Phillips'e sormalıyım. Kesinlikle. İşimize yarayacak şeyler buluruz bu arada. Var mı başka bir şey alabileceğim mesela?
Bana bir şey lazım. Buradaki şeyi alabilmek için buhar vanası. Bunu kapatabiliyor muyuz? Kapatalım bunu artık. Yani burası bayağı sıcak oldu. Bir kapatmamız lazım.
With the steam on, I'm unable to see even a few feet away.
Buhar açıkken birkaç metre öteyi bile göremiyorum. Vay canına. Mükemmel. Bunu geri kapatamıyor muyuz? Hadi bakalım. Bunu tekrar bir inceleyelim. Bunu kapat hocam ya. Bunu kapat kapat. Orası bayağı görünmez oldu. Göz gözü görmüyor. Bununla şu an işimiz yok. Sadece inceliyoruz. Ben bunu neyle alacağım? Ya burada şey var ya, bunu neyle alacağız?
The brazier is still burning. The heat here is extreme.
Oraya eğrik bir metal atmışlar. Bunu neyle alabiliriz?
I will need something to pick up this melted metal.
Alacak bir şeye ihtiyacım var. Ne alabilir bunu? Ne alabilir ki bunu? Alabilecek bir şey var mıdır? Emin değilim. Bu Bay Phillips'e bunu sormak lazım galiba. Bir soralım. Bunların hiçbiri bizimle konuşmuyor çünkü. Konuşmaya yanaşmıyorlar. Bir gidelim.
I cannot leave until I have seen the body.
Bay Phillips'e konuşalım. Cesedi görmeden ayrılamam. Oğlum cesedi gördük ya. Cesedin daha neyini göreceğim? Buyur sana ceset.
The wound should not have bled so profusely.
Yara. Ha, bunu incelememişiz. Bu kadar çok kanamamalıydı.
This pool is rather large.
Ama bu gölcük çok geniş. Pekala. Bunu incelemediğimiz için gidemiyoruz.
I think we have found all that we can here, taking into consideration the abysmal lighting.
Bence burada bulabileceğimiz her şeyi bulduk. Bir de buradaki berbat aydınlatmayı düşünürsek bu cesetle işimiz bitti.
Constable, we have finished with the body.
Defnedebilirsiniz.
We don't have many leads here.
Burada pek ipucu yok. Emin misin adamım?
What concerns me is that we still have to find the murder weapon.
Beni esas endişelendiren hala cinayet silahını bulamamış
Mr. Holmes?
Please have the body removed without disturbing anything else in the room.
olmamız. Cesedi odadaki hiçbir şeye dokunmadan çıkartın.
All right, Mr. Holmes.
I was wondering, Holmes, it's fairly reckless to carry out a murder inside a closed chamber.
Merak ediyorum da Holmes. Kapalı bir odada cinayet işlemek ne kadar gözü kara bir davranış.
Why do you suppose they did it?
Neden yapmış olabilirler, bir fikrin var mı?
There are a great many possibilities.
Birçok mümkün bir ihtimal var.
The murderer was in a hurry, or he is an artist, or a ghost, or he wanted to ensure that I'd be brought in on the case.
Katilin acelesi vardı ya bir sanatçıydı ya da bir hayalet. Ya da benim bu davaya atılacağımdan emin olmak istedi. Kim yapmış olabilir ki böyle bir şey?
<laughs> Probably the latter.
Muhtemelen ikincisi.
You are ridiculous, do you know that?
Saçmalıyorsun, bunu biliyor muydun? Pekala, burada bir tane kayıp yüzüğümüz var. Adamın parmağında yüzük vardı. Ona bir bakmamız lazım. Burada bir şeyimiz var. Bay Phillips'le konuşursak bu yanan şeyi alabiliriz belki. O şekilde icabına bakabiliriz. Onu almamız lazım. Bay Phillips, senle bir konuşalım. Yine bir ara sahne giriyor sanırım.
Mr. Holmes, I should like to take the suspects to the yard.
Şüphelileri Scotland Yard'a götürmeliyim.
You can interrogate them there. Any objections?
Onları orada sorgulayabilirsiniz. Sorun değil, götürün. Onlarla bir işim yok.
None, Lestrade.
Götürebilirsiniz. Orada sorgulamak daha mantıklı olacaktır. Kişisel eşyaları inceleyeceğiz. Pekala.
Seninle bir konuşalım hemen. Ondan sonra bölümü bitireceğim. Buhar odasının anahtarlarını soralım bu adama.
How many people have keys to the steam room?
Kaç kişide buhar odasının anahtarı var?
We have just the one key for now, which Sir Gregory gave to me.
Şimdilik sadece tek anahtarımız var. Onu da Sir Gregory bana verdi.
So, this morning you opened the steam room, and then?
Yani bu sabah buhar odalarını sen açtın. Sonra anahtarı masamın çekmecesine koydum.
I put the key inside my desk, but when they called, I couldn't find it.
Ama beni çağırdıklarında bulamadım.
It had disappeared, but I don't know where it is.
Kaybolmuştu. Ama ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Did you leave the baths at any time or receive any visitors?
Banyolardan hiç ayrılan ve ya da gelen giden oldu mu?
No, sir, I did not.
Hayır efendim, ayrılmadım ya da gelen giden olmadı. Peki öyle mi diyorsun? İş yerinden ayrılmadığına emin misin? Sabah yollanmış bir telgraf var mesela. Kanlı anahtar var. Ben bir sabah yollanmış telgrafı söyleyeceğim.
You are not telling the truth, Mr.
Doğruyu söylemek istemiyorsunuz Bay Phillips.
Phillips. You left your work this morning, and you went to the post office, where you dispatched a telegram at around 7:30.
Bu sabah iş yerinizi terk ettiniz ve postaneye gidip saat 7:30 civarında bir telgraf çektiniz.
But how could you... No, I...
Ama siz nasıl?
The telegram was for someone in Manchester.
İnkar etme. Telgraf Manchester'daki birineydi.
Mr. Holmes, it's
Bu size her şeyi anlatacağım.
I'll tell you everything.
İnkar etme işte. Aferin sana.
I left the baths at 7:20.
Banyolardan 7:20'de ayrıldı.
My sister wrote to me yesterday, and she needed a reply, for our mother is unwell.
Kız kardeşim dün bana yazdı ve cevap vermem gerekiyordu. Annemin rahatsızlığı hakkında.
I was away for 20 minutes, and I closed the baths on my way out.
20 dakikalığına ve çıkarken banyoları kapattım.
Did you receive a reply from your sister?
Kız kardeşinden cevap geldi mi?
No, she wasn't meant to.
Hayır, yazması gerekmiyordu.
I just told her to pawn my old school uniform so that she could pay for the medication.
Ona ilaçların parasını ödemesi için eski okul üniformamı satmasını söyledim.
Did you check to see if the key was still in your desk when you returned?
Geldiğinizde anahtarın yerinde olup olmadığını kontrol ettiniz mi?
No, I didn't.
Hayır etmedim. Lütfen Bay Holmes, bu konudan polise bahsetmeyin.
Please, Mr. Holmes, don't tell the police about this.
Yoksa Sir Jory beni kovar.
Sir Gregory would give me the sack. I need this job.
Bu işe ihtiyacım var.
I see.
Anladım. Bunda bu Bay Phillips'te bir şeyler var bak. Bu adam şüpheli olabilir. Ben pek inanamadım açıkçası. Çünkü mektup gelmemiş. Bir cevap gelmesi gerekiyordu. Eğer biliyorsanız buradaki şeyi nasıl alacağız? Bu salonun içindeki erik metali nasıl alacağız? Biliyorsanız yazın. Sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.